Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugün bildiğiniz üzere yeni bölümümüz var ve yeni bölümden kamera arkası paylaşımlar da birer birer gelmeye başladı bile. Duy Beni'nin Ekin ve Kanat'ı bu yılın favori çifti oldu diyebiliriz. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.